İlk uygulamadan itibaren etkisini görebileceğiniz kahvenin peeling etkisiyle cildinizi sıkılaştıracak ev yapımı kahveli maske tarifi sizlerle. Kırışıklıkları giderecek kahve maskesi için bir yemek kaşığı çözülebilir kahve yani Nescafe, bir çay kaşığı jelatin ve bir yemek kaşığı suyu karıştırın. Benmari usulü sürekli karıştırarak ısıtın. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alın ve hafif soğuduktan sonra bir fırça yardımıyla cildinize uygulayın. Kahvenin etkisiyle bu maske tarifi ince çizgileri dolduracak, yüzünüzü gerip doğal bir şekilde besleyecek ve üç gün kullanımın ardından etkisini gözle göreceksiniz. Adeta sizi gençleştirecek bu harika maske yapımı ve uygulanması oldukça kolay. Yarım saat cildinizde beklettikten sonra bu şekilde çıkarın ve cildinizi kullanımın ardından nemlendirin. Evde kırışıklıklar nasıl giderilir sorusunun cevabı olan kahve maskesiyle kendinizde botoks etkisi yapmış olacaksınız.